Merhabalar, Ahşap Tutkusu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere ahşap hobi atölye kurma sürecimi, bu işe yeni başlayanlar ve gelişmekte olan atölyeler için de faydalı bilgiler vereceğim. Öncelikle müthiş keyifli, huzur verici bir uğraştır. En basit bir şeyi oluşturduğunuzda bile üretimin vermiş olduğu hazzı hissetmek çok güzel bir duygudur. Bu işin bir başlangıç seviyesi var ve eğer bu sararsa sıfırdan yetişen bir ağaç gibi halka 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 büyüyerek gider. Yani bu işin bir sonu yoktur arkadaşlar. Yaklaşık 12 yıl önce bu serüvene ufak ufak adım attım. Bugün ise atölyemde çeşitli projeler üretiyorum ve ahşaba ilgi duyan arkadaşlar için içerikler oluşturuyorum. Bu videoda hem kendi hikayemi anlatacağım hem de bu işe gönül vermiş arkadaşlar için pratik bilgiler olacak. Buyurun hemen başlayalım. Oldum olası küçüklüğümden beri hep el aletlerine, makinalara ilgi duymuşumdur. Bundan 20 yıl evvel 2005 yılında saçları siyah ve uzun olan birisiydim. Ankara Kızılay'da bir kafe işine, kafe restoran işine bulaştık. Ve 11 yıl boyunca bu işte bulundum arkadaşlar. Bu süreç içerisinde birçok tadilatta olsun, tamiratta olsun, işte yenileme işinde toplam 4 dükkanda bir fiil ustaların çalışmasından inşaat malzemelerinin temini olsun, teşhirine kadar yapımından sorumlu oldum arkadaşlar. Bu süre zarfında da işte ustalarla olsun, takımlarla olsun tanışa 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 kafamda belli bir fikir oluşmaya başladı. Bunu neden anlattım? Bu yaşadıklarım kendi adıma atölyenin gelişimi adına bana çok çok faydalı oldu. Tamirdir, hobidir ne derseniz deyin, bu işin girişi bir takım çantası yaparak başlıyor. Basit takımları düzerek başlıyor. Bunun videosunu da yapacağım. Evde gerekli olan ana takımlar, bir takım çantası hazırlamak gibisinden. Benim için ilk kırılma noktası tabii ki hani bu işe ilgi duyuyor olmam, yani bir tamir işini seviyor olmam, bir takım çantasına ve ufak tefek elektrikli el aletlerine sahip olmamdı. Bir gün kafamdan şöyle bir şey geçti. Kafenin deposunda ya ben buraya bir tezgah yapsam, işte üstüne bir raf yapsam, bir dikey bir dolap yapsam, ufak tefek bu işlerle uğraşabilir miyim dedim. Ve gittim arkadaşlar. Yani bir şey çizdim, keresteciye gittim. İstediğim ölçülerde bir tezgah yaptım ve karşıdaki tezgah bu da. Yani iki masa, bir raf, bir de dikine dolapla bu işe bulaşmış olduk. İkinci kırılma noktası da buydu. Tezgahı kullanmaya, tezgah üstünde iş yapmaya başladığım anda bir şeyler üretebileceğimizi fark ettiğim gündü. Bu da ikinci kırılma noktasıydı. Yani bu hobi işinin havuzuna balıklama atlamış olduğum zamandı diyebilirim. O tezgah sayesinde ufak ufak ahşaplar satın almaya başladım. Keresteciden hazır kesilmiş, silinmiş olarak alıyordum.
Kendim işte el testeresiyle kesiyordum, zımparasını yapıyordum, boya yapıp işte bir yerlere çakıyoruz, sepet yapıyoruz falan. Bu tip şeyler üretime girmeye başlamış oldu. Bu da keyif verdikçe verdi, verdikçe verdi. Başlangıçta böyle elle zımpara yaparken bir gün geldi, kafenin masalarının boyalarının yenilenmesine karar verdik. Ve eksantrik zımparayı bu şekilde satın almış oldum. Ve ondan sonra o boyaları kalın bir zımparayla başladı. İşte zımparaladım, ondan sonra incesiyle incelttik falan. Boyasını yaptık derken bu sarmalın içinde kendimi iyice buldum. İyice bu işe gönül vermeye başladım. Çünkü acayip derecede keyif alıyordum bu işten. Bir gün yıllarca beraber çalıştığımız mobilyacı ustası yapılacak bir iş için bir teklif verdi ve inanılmaz pahalı bir teklifti. Hani sağ olsun iyi ki o teklifi vermiş. Neden derseniz, ya dedim ben bu paraya tezgah testere de alırım, gönye kesme makinesi de alırım. Ben bu işi yaparım. Tezgah testere ve gönye kesme makinesi bana kalır diye düşündüm ve bu sayede bu işte kritik rol oynayan iki tane makine sahibi olmuş oldum arkadaşlar. Bir başka kırılma noktası da burasıydı. Kafe ortamındayız tabii. İnsanlarla kolay bir şekilde diyaloğa geçebiliyoruz. Olayları anlatıyoruz falan derken atölyeye iki kişi daha eklendi. Birisi Erol abi, birisi Devrim abi. Erol abi izliyorsa selam olsun. Devrim abi rahmetlik oldu. Allah rahmet eylesin kendisine. Bu da yükseliş dönemine geçmemize sebep oldu. Niye diye sorarsanız bu evreye girdiğimde işte elimde eksantrik zımpara vardı, dekupaj vardı, jet taşım daha öncesinde vardı, el takımları vardı. Yani atölye bir iki kademe daha büyümüş oldu. Tabii ufak tefek işkenceler falan onlar da var. Ama acayip derecede özgürleştirmişti bu alet beni. Keresteciden aldığım malzemeyi artık istediğim kesitte kesebiliyor. Başları düzgün bir şekilde doğrayabiliyor. İstediğim ölçüye ulaşabiliyordum. Arkasından işte zımparamı yapıp boyuyordum falan. Güzel ürünler ufak ufak çıkmaya başladı atölyeden. Kahvaltılık işte tepsi olsun, sunum tepsileri olsun, kara tahta olsun, işte tabelalar olsun, ışıklı dükkanın önüne tabela olsun. Birçok projeye imza atmış olduk. Tabi bu projeler üretildikçe işte atölyemizin içine kompresör girdi, çivi tabancası girdi, işte tutkallar girdi, boya çeşidimiz arttı falan derken atölye bir kademe daha büyüdü. Ürettikçe ürettik. Yani böyle saatler, günler orada nasıl akıp gidiyor, ne kadar keyifli zaman geçirdiğimizi gerçekten anlatamam. 3 kişi olmak gerçekten çok farklı bir şeydi. Ki zaten Ankara Kızılay'daydı işte. Hani o işimiz bittiği zaman çıkıyorduk bir barda işte 2 bira deviriyoruz, 2 kahve içiyoruz, her neyse. Şunu vurgu yapmak istiyorum. Acayip bir beyin fırtınası dönüyordu işte, hani şuna el atabiliriz, bunu yapabiliriz, şöyle yapabiliriz derken çok güzel işler ortaya çıkmaya başladı. Şu an her ne kadar burada yalnız olsam da hani YouTube bunu çok güzel alıyor arkadaşlar. Hani yorumlarınız olsun, fikirler olsun, çok güzel fikirler atanlar oluyor ortaya. Hani bunları gerçekleştirme ya da gerçekleştirebilme düşüncesine bir programa almaya çalışıyorum. Yalnız olmadığımızı da burada hissetmiş oluyorum. Çok da güzel bir duygu. Hepinize teşekkür ediyorum. Günler, aylar bu şekilde geçti, geçti, geçti. Kafeler için işte sigara yasağı zaten büyük bir sıkıntıydı. Arkadaşlar ondan sonra işte gezi olayları patladı.
Allah bir daha göstermesin, işte canlı bombalar falan Kızılay civarında ya da Kızılay'da işte patlayınca esnaflar çok kötü duruma düştü ve hani biz de bu işi kaldıramayanlar arasındaki kervana katıldık. Biz de kafe işini sonlandırmak zorunda kaldık. O dönem için buraya kadarmış dedim ve işte makineler, elimizdeki teçhizatı ablamın evinin deposuna kaldırdım. Ve 3 yıl kadar o makineler orada yattı. Bu da fetret devrimiz diyelim. Ve geldik en önemli kısma. Bu 3. yılın sonuna doğru YouTube'da videolar izlemeye başladım ahşapla alakalı. Tabii karşıma hani yabancı kanallarda çıktı, Türk kanallarda çıktı. Türklerden çok çok faydalandım arkadaşlar. Ve ağaç gibi bu videoların içine düştüm. Burada atölyeyi canlandırma isteği tekrardan oluştu ve atölyeye gitmeye başladım. Ufak ufak ayağa kaldırdım, işte raflar yapmaya başladım derken kafamda şu düşünce oluşmaya başladı. Ya dedim ben de YouTube videosu çeksem ne olur diye düşündüm. En kötü tutmaz diye düşündüm ve tutmadı da <laughs> nitekim. Ve yine de YouTube'da gördüğüm işte ufak tefek el aletleriydi, makinalardı almaya devam ettim. İşte atıyorum el frezesi olsun, ne bileyim el planyası olsun gibi gibi şeyleri satın aldım. Atölyeyi bir tık daha geliştirdim. Böyle rafları yaptık, işte tezgahları oturttuk, makineleri YouTube'daki videolar sayesinde daha efektif yerleştirmiş oldum. Yani bu sayede orası daha böyle huzurlu bir mekan olmaya başladı. Yani ben oraya gittiğim zaman hiçbir şey yapmasam bile, işte bir kahvemi koyup sigaramı içerken bile huzuru hissetmeye başladım ve bu anlamda yani düzenli bir atölye daha da bağlayıcı olmaya başladı. Yani özetle mistik bir hava oluştu. Hemen burada da bir parantez açayım. Atölyenin orada şekillenmesi için hani resimleri göreceksiniz. Fikret Rakıcı olsun, Atölye İSK olsun, işte Celal Uner olsun. Bu kanallardan yani çok etkilendim arkadaşlar. Yalan değil yani. Ki geçen yayınladığım Türkiye'de hani bu işi yapan ahşap kanalları diye bir video attım. Hani hiç beklemediğim bir şey oldu. Atölye İSK bir yorum bıraktı ve onu başta sabitledim mesajı başkalarının da görmesi açısından. Ondan sonra yani dikkat çekecek açısından Uras Benlioğlu atınca hani daha da dikkat çeksin istedim. Onun yorumunu sabitledim. İşte sağ olsun yani Celal Ünal attı, başkaları attı falan, çok değerli kanallardan yorum geldi. Beklemiyordum yani, yemin ediyorum hani ayağım yerden kesildi bir anda benim de. İnşallah bu videoya Atölye İSK tekrardan mesaj atar, sabitlerim. Yani kaldırma sebebim farkındalık nedeniyle fenomen birisinin mesaj atmış olmasıydı. Yani bu kanallar atölye yapımında beni çok çok etkiledi. Çok düzgün bir yerleşime sahip olmamı sağladı arkadaşlar. Bu anlamda da tekrardan teşekkür etmek isterim. Yani onların anlattığı, mesela Atölye İSK'nın anlattığı, işte Fikret Rakıcı'nın olsun anlattıkları haliyle benim de çektiğim YouTube videolarında yansımalarını hani izliyorlarsa görüyorlardır. Yani bunun yansımalarını siz de görebilirsiniz aynı şekilde. Hani anlattıkları makineler olsun, işler olsun hani hala gözümün önündedir. Hani övmek gibi olacak ama hani çok dikkatli bir izleyicimdir. Yani hani birisi bununla ilgili bir video çektiği zaman yani hem onu hani dinlerim, etrafında sağında solunda ne var ne yok. Yani videoyu gerekiyorsa iki kere izlerim. Yani Etraftakileri de izlerim ayrıca, yani öyle de bir şey, manyak izleyiciyim diyeyim. Burada da parantezi kapatayım. O atölyede de 1-2 yıl kadar çalıştık ama orası benim evime aşağı yukarı 20 kilometre bir mesafesi var. Yani bir şeyi tutkallayacaksın, tutkal sürmeye gidiyorsun falan. Yani o biraz işi zorluyordu işin açıkçası. Hani haftada cumartesini ayırıyordum özellikle. Hafta içi de vakit bulabilirsem bir gün falan gitmeye çalışıyordum. Ama hani işte bu arada da hani ekonomik kriz iyice büyüdü. İşte mazot fiyatları bilmem ne cart curt çok arttığı için gidip gelmek, işte atölyeye bir şeyler alışveriş yapabilmek daha da zor bir pozisyona girdi. Bunun üzerine kendi oturduğum sitede işte yönetimle konuştum. Yani burada da atıl olan bir yer vardı. Atıl dedim yani hani henüz kullanılmayan, kullanılmaya açıldığı zaman tabii ki ben buradan gideceğim. Belki de hani bu son videolarımızdan birisi de olabilir bu atölyede. Eğer öyle olursa da bir önceki tarafa tekrardan dönüş yapacağız. Neyse, yönetim elimizden tuttu, işte bir yer gösterdiler. Burada hani işte hem siteye bazı işler yapıyoruz, İşte hem de ufak tefek YouTube videoları falan çekebiliyorum. Burası tabii ki daha iyi oldu. Yani bir saat bile olabilse günde gelip gidebiliyorum buraya. Bu da aynı şekilde başka bir kırılma noktasıydı. Bu şekilde daha çok içerik üretebildim. Daha çok siteye proje üretebildik. Çok verimli bir iki yıl geçirdim diyebilirim burada. Bir önceki atölyede işte sütun matkap olsun, bu tarafta kalınlık makinesi olsun aramıza katılanlardan arasındaydı. O önceki atölyede şey de değiştirdim. Makita kullanıyordum. Devalt'a geçmiş oldum. Bu atölyede neler eklendi? Şu karşıdaki ürünler eklenmiş oldu. Yani bunlar işte o dediğim ağacı bir tık daha geliştirdiler. İşte buraya ayrıca bir kompresör aldım. Ufak tefek gene takımlarla devam etmiş oldum işe. Burada çok daha fazla içerik üretebildik ama yani yapım videoları hiçbir zaman istediğim gibi tutmadı arkadaşlar. Yani kanalı büyütme çabalarım aslında hani daha yukarıda bekliyordum. Maalesef olmadı. Belki büyüyecek. Yani eğer büyürse de bu da başka bir kırılma noktası olacak. Yani eğer kanal büyürse hani ben öbür atölyeye tekrardan geçmiş olsam bile bu işlere üretme, devam etmeyi isterim ben de. İnşallah da bu yönde olur. Yani kanalın büyümesini istiyorum ama algoritmaya her zaman yenik düşüyoruz maalesef. Bu anlamda hani videoyu beğenmeyi falan artık yani ne olacaksa ya. Hani hype mi ediliyor ya abone mi oluyor ne olacaksa büyütmeye çalışalım arkadaşlar. Yani desteğinize gerçekten acayip ihtiyacımız var. 12 yıllık gelişim süreci bu şekilde ilerledi. Özetleyecek olursak ne oldu? Takım çantasıyla yola çıktı. Takım çantasının yanında bir tezgah, bir raf, bir dikme dolap, birkaç el takımıyla iş acayip derecede beni sardı. Daha sonrasında ufak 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 büyüye büyüye geldik. Yani tabii ki hani ekonomik durum çok önemli burada. Hani keşke zengin olsaydık işte. Ne, hobiye başlayalım lan, alıyorum lan dükkanı işte lan koy gel al testere işte ver şeyi planyayı şunu bunu zart zurt. Daha büyüğünü koy, daha iyisini koy, iki tanesini koy.
Gibi yapmak isterdim ben de. Ama maalesef genel tabloya bakıyoruz arkadaşlar. Yani ekonomik olarak hepimiz çok çok zorluk içindeyiz. Tabii genel izleyici kitlesi olarak ben de dahil olmak üzere. Hani artık bir makine alacağız ya kaç taksit yapıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor falan gibi gibi. İşte ucuza nasıl denk getiririz bunlara bakıyoruz sürekli. Hani keşke böyle olmasa, Türkiye'de çok daha yaygın olsaydı bu işler. Ama bu sizi çok da korkutmasın. Yani ufak bir şekilde başlayabilirsiniz. Dediğim gibi bir takım çantası, işte bir matkap, gönyeydi, metreydi, işte kalemdi, el testeresiydi. Daha sonrasında işte dekupajdı bilmem neydi derken yavaş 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 genişletebiliyorsunuz. Başlangıç için çok büyük bir bütçeye gerek yok. Ama işte profesyonelleştikçe ya da daha fazla hızlanmak istediğinizde, daha düzgün iş çıkartmak istediğinizde kademe kademe büyütmeniz gerekiyor. Evet, ben atölyemin hikayesini anlatmış oldum. Şimdi sizin için olan bölüme geçiyorum. Evet, Türkiye'deyseniz, bu işe gönül verdiyseniz ve özellikle de en önemlisi yeri bulabilmek, yeri bulabildiyseniz kafadan çok şanslısınız. Alan büyük olabilir, küçük olabilir. Küçük olanlar için şöyle bir çözüm önerisi olacak. Arkadaşlar en önemlisi yeri çok güzel kullanabilmek. Yani bunun için dikey depolamalar olsun, işte tekerlekli tezgahlar olsun. Atölyeyi tanıttığımda 1-2 yıl önceki video vardı. Hani onu izleyebilirsiniz. Onun faydalı olacağını düşünüyorum. Raflar, işte organizerler, bunlar önemli şeylerdir. Yani atölyenin saçma sapan yerlerini bile kullanılabilir duruma bu şekilde getirebilirsiniz. Tezgah çok önemlidir. Işık olsun, elektrik hattı olsun, bunların planlamasını önceden yapın. Hani illa AutoCAD bilmenize gerek yok. Yani belli bir ölçekte çizebiliyorsanız, kağıda yerleşimlerinizi yaparsanız bir kere uğraşırsınız arkadaşlar. Ama ondan sonra hani bunu yapmadan ya onu buraya kullanayım, şunu şuraya sallayayım gibi bir şey düşünürseniz bu sefer tekrar tekrar işlerle uğraşmak zorunda kalabiliyorsanız, AutoCAD biliyorsanız da ya da o tarzda bir program biliyorsanız da yukarıdan görünüşle mutlaka bir kroki çizin arkadaşlar. Çok büyük faydasını görürsünüz. Aha buradaki atölye arkadaşlar. Hepsinin ölçüleri AutoCAD'de bende mevcut. Yani bir yeri değiştirmem gerektiği zaman önce mutlaka orada çiziyorum, alana göre tasarlıyorum. Benim bu atölyeye fazladan aldığım tek şey şerit testere arkadaşlar. Yani öbür tarafa geçersem eğer şerit testereyi mutlaka bir rafta tutmak zorundayım. Yani buraya bile ürün alırken bir önceki atölyeme gitme ihtimalini her zaman göz önünde bulundurdum. Onu orada nasıl yerleştirebilirim gibi gibi. Hani bu anlamda ölçülere hakim olmak, bir kroki veyahut da işte AutoCAD üzerinde yerleşim yapabilmek önemlidir. Size çok büyük faydası olacak. Temel aletlerden de biraz bahsedelim. Dediğim gibi bir takım çantanız oluşacak. Ondan sonra yanında tezgahınız olacak, işte metreniz olacak, gönyeniz olacak, biraz tutkal olacak, işte vida çeşitlerinden biraz alacaksınız. Bununla işte basit kutular, ne bileyim sepetler, bir şeyler yaparak işe başladığınızda hoşunuza gidecektir. Yani eğer biraz ilginiz varsa hoşunuza giderse de işte ondan sonra gidiyorsunuz, zımpara alıyorsunuz, zımparalamaya başlıyorsunuz, boyamaya başlıyorsunuz.
Falan falan derken zaman içine yayarak atölyenizi genişletebiliyorsunuz dostlar. Başlangıçta ikinci ele de bakabilirsiniz ya da her zaman bakılabilir tabii ki. İkinci el de bir çözüm olacaktır ama kaliteden de çok çok ödün vermemeye çalışın. Yani kaliteli bir malzeme hem güvenlik açısından daha iyi olacaktır sizin için. İş performansı daha yüksek olacaktır, daha uzun ömürlü olacaktır. Sık sık değiştirmek zorunda da kalmayacaksınızdır. Dediğimiz gibi bunlar zaman içinde olacak şeyler biraz da. Güvenlikten asla taviz vermemeye çalışın arkadaşlar. Mutlaka işte gözlüğünüz, eldiveniniz, maskeniz olsun, kulaklığınız olsun. Bunları hani videolarımızda da dile getiriyoruz sürekli. Bunları ihmal etmeyin. Yani sonuçta keyif için yapılan bir şey. Sağlığınız en önde olması gereken bir durum. Bütçeyi de planlarken dediğim gibi hani ikinci el düşünülebilir ama daha önemlisi temel ihtiyaçlara odaklanmak arkadaşlar. Bazen öyle oluyor ki hani bir ürünü görüyorsun, böyle buradan salya akıyor abi, gidiyorsun atlıyorsun üzerine, ondan sonra alıyorsun geliyorsun. Çok doğru düzgün hani ne bir kere kullanıyorsun ya da iki kere kullanıyorsun kalıyor. O yüzden hani daha çok sirkülasyonu olabilecek ürünleri başlangıçta tercih etmek önemlidir. Yeni başlayanlar için de hani sık yapılan bir hatadan bahsedeyim. Yanlış malzeme seçimi. Yani bu ahşapta da olabilir, atıyorum boyada da olabilir. Yani dış cephede kullanacağınız bir malzemeyi iç cephe boyasıyla boyamak gibi bir hata olabilir. Bunları arkadaşlar biraz araştırın. Yani YouTube bu konuda inanılmaz bir kütüphane, aynı zamanda bir o kadar da büyük bir çöplük. Doğru malzemeyi seçmeye her zaman özen gösterin. Acele edilen işlerde yanlış kesimler yapılıyor arkadaşlar. Yani bu işin de en sıkıntılarından birisi de firesi çok olursa yani malzemenin maliyeti de bir o kadar yükselmiş oluyor. Fireyi en az tutacak şekilde doğru kesimler yaparak ilerlemeye çalışın. Mesela yetersiz zımparalama da bir hatadır. Mümkün olduğunca işte en az ben diyorum hani 320 kuma kadar çıkmanızı ben tavsiye ediyorum. Az yapılan zımpara boyama ve vernikleme esnasında da hani daha kötü görünmesine sebebiyet verecektir. Başlangıçta güvenlik kurallarına ne kadar riayet ederseniz devamında da edersiniz. Ama başlangıçta aman boş ver, aman ne olacak bundan işte sür gitsin, almadım bir sürü para verdim makine çalışsın bana ne falan gibi bir düşünceyle girerseniz sıkıntılı sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Özellikle başlayanlar için güvenlik önlemlerini mutlaka alarak başlayın arkadaşlar ki yolunuz o şekilde devam etsin. Evet, 12 yıllık maceram buydu arkadaşlar. Sizinle paylaşmak istedim. Zorlu bir süreç ama hani çok çok keyifli. Yani hani hiçbir aldığım makineden de pişman değilim bugüne kadar. Hepsiyle çok çok keyifli vakitler geçirdik. Çok güzel projelere imza attık. Hepsi el emeği, göz nuru ürünler dostlar. Siz de kendi yolculuğunuza başlamayı düşünüyorsanız aşağıdaki yorumlara sorularınızı ve düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Bu tip videoların yükselmesini istiyoruz arkadaşlar. Eğer siz de istiyorsanız Beğen düğmesine basmayı ihmal etmeyin. Beğen düğmesine bastığınızda hype seçeneği açılıyor. Ona da basarsanız çok mutlu olurum. Kanala abone değilseniz ve çekilen videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone ol düğmesine basın, bildirim zillerini açın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın dostlar. Bu taraftaki kutucuktan buna benzer anlatımlar olan playlist'e tıklayabilirsiniz. Bu tarafta ise size önerdiğim güzel bir video var. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Üst kısımdan da abone olabilirsiniz.